İster erkek, ister kadın, çocuğuyuz bu vatanın ve gazada can borcuyuz, serhatte kale burcuyuz. Susuz olabiliriz, uykusuz kalabiliriz, bayraksız olamayız. Ölürsem taşım, yazım, kaygı olmasın yakınlarıma. Bir şey istemem, yeter ki ay dolsun mezarıma. Taşsız olabilirim, yazısız kalabilirim, bayraksız olamam. Konaksız, saraysız, evsiz, yuvasız, köysüz kalabilirim. Sevdiklerim gidebilir, sevenlerim ihanet edebilir. Her şeysiz kalabilirim. Her şeysiz kalabilirim. Bayraksız kalamam. Bizans önlerinde bir yeniçeri. Kılıç tutar, bayrak tutar elleri. Bu kimdir diye sorarsan, benim Ulubatlı Hasan. Elim kesilebilir, ayağım eksilebilir ve oklar delebilir, ateşler yakıp kül edebilir beni. Kollarım, kanatlarım terk etse de beni, bayraksız olamam, bayraksız olamam. Müjde Sütçü İmam, müjde sana Ali Sezailer, Ayşe analar, Kara Fatmalar, gözünüz arkada kalmasın. Haydar Baş geliyor. Müjde, müjde size Çanakkale şehitleri. Müjde, müjde sana Osman Gazi, Şeyh Edebali, Abdal Musa, Hacı Bektaşi Veli, gözün arkada kalmasın. Haydar Baş geliyor. Müjde size Ehli Beyt nefesiyle bizleri diriltip Sünnisi, Alevisi, Caferisi, Bektaşisi kardeş olup bu toprakları İslam edenler, gözünüz arkada kalmasın.
Ve, ve müjde sana İmam Hüseyin, müjde sana İmam Hasan, müjde sana ya İmam Ali, müjde analar anası Fatıma, müjde, müjde ey alemlerin efendisi, canlar canı, ya Muhammed Mustafa, ya Resulallah, şu dünyaya yeniden kardeşlik, birlik, dirlik getiren evladın Haydar Baş geliyor.